Bana bir elma resmi oluştur. Onu daha tatlı yap. O kadar tatlı yap ki herkes yemek istesin.
Wow.
Şimdi bana kötü bir armut oluştur. Onu daha kötü yap. O kadar kötü yap ki herkes korksun. Kötü armut ve tatlı elma buluşsun. İkisinden hangisinin kazanacağına karar ver.
Wow.
Elmayla ve armutu uyut ve güzel rüyalar ver.